Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber dün dediğim gibi Minecraft'ta hayatta kalma modu açtım. Ve bunda gelişirken size bölüm bölüm aktaracağım arkadaşlar. Böyle yeni dış görünüşünü seçtim arkadaşlar. Herobrine. Böyle bölüm bölüm bitecek arkadaşlar. Bir bölümde de bitirebilirim. Hadi başlayalım arkadaşlar videoya. Evet arkadaşlar, girdim şu anda. Biraz odun kırıp ev veya kılıç falan yaptım arkadaşlar önce. Önce odun kıracaksınız arkadaşlar. Biraz kılıç falan yapmak için. Arkadaşlar bu arada bu dallardaki arasından bazen bedava sopa çıkıyor. Çubuk falan çıkıyor. Ben kırmayacağım şimdi. Arkadaşlar bu arada dün attığım videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar kanalımda. Hemen onu da izleyin, o da çok güzel bir video. Dün Killer adlı bir oyun oynamıştık arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ne olur abone olun. Like önemli değil fazla ama abone olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Her gün yeni video atıyorum arkadaşlar. Ne olur abone olun. Bu arada odunlar yeter mi lan? Şunu da kırayım. Hemen beklerim. Böyle yapalım.
Şimdilik balta yapmayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladım. Bu arada bir şey almadım Game Mode'dan arkadaşlar, bakabilirsiniz. Videoyu geriye sarıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın eşyalarımı aladı. Ana bir dakika bir dakika. Evet. Oğlum salak mıyım ben? Heh. Evet arkadaşlar. Bu malzemeleri yaptığımıza göre eve de başlayabiliriz. Daha bir sürü odun kırmalıyız ev yapmak için arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bakın, diyelim ki ben bu oduna yetişemiyorum ya şimdi. Bakın. Bunları katıyorsunuz arkadaşlar. Böyle iyice hepsini kırabiliyorsunuz. Ağaç da yüksekmiş. Bu kadar yeter. Tahta balta da çok ezik ya. O yüzden iki tane yaptım arkadaşlar. Direkt kırılıyor. İkide bir yapmak zorunda kalmayayım diye. Arkadaşlar ben ev yapmak için iyi bir yer bulayım. Videoyu başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı uğraştım. Güzel bir yer bulamadım ya. Lan. Neyse ben biraz daha odun kırayım arkadaşlar. Güzel bir yer bulamadım. Ev yapacağım ama.
Ne lan? Böyle ağaç mı olur? <laughs> Bu ne? Ana! Bu ne lan? Çok tuhaf. Kıralım hepsini arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, artık evimizi yapabiliriz. Evet. Arkadaşlar bunlar niye böyle? Bir yorumlara yazabilir misiniz? Ne olur bari yazın ya. Neden böyle bilmiyorum. Neyse ben ev yap... Ananı Enderman. Enderman'in gözüne bakarsanız arkadaşlar ölürsünüz. Evet, evimizi buraya mı yapsak ya? Bir dakika, kapı da yapalım arkadaşlar. Tamam. Çok iyi. Bu arada ekran karaldı ya. Arkadaşlar bu arada neden o ağaçların ortasında huş ağacı vardı? Hiç anlamış değilim ha. Hayır, çok oyunculuğa da girmedim ki. Kimse yapamaz bunu. Neyse. Arkadaşlar ne olduğunu yazın. <laughs> İlk defa görüyorum böyle bir şey. Yazarsanız sevinirim. Bak bak, burada kovan var. Evet, buraya evimizi yapalım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yetmez ya. 7 olsun. Tamam. Ya ben buraya niye... Tamam 7. Buraya da 7'lik yapalım. 1. Bir dakika şöyle. Şunu aç. A. Tamam bekle. Oğlum bekle lan.
Bu arada şunu kapat ya, Rusça Musça şeyler yazıyor. Bir şimdi anlamıyorum. Tamam. Yedilik bir alan yapacağım arkadaşlar. 3 4 5 6 7. Böyle. Böyle evimiz güzel oldu arkadaşlar. Böyle yapalım. Şimdi 2, 3, 4. Tam buraya yapalım ya. Kapıyı buraya yapalım. Biraz dar oldu ama bir şey olmaz, hani sonuçta hayatta kalmada oynuyoruz arkadaşlar. Villa yapamayız şu an. Villa gibi ev yapamayız. Ve biraz tavan küçük oldu ya. Zıplanamıyor bir de. Biraz tavanı büyüteyim arkadaşlar ben. Salak salak atıyorum yemin ederim ya. Tamam. Tamam. Biraz daha büyük olsun bu arada. Şunları kır. Bir dakika. Atlayalım. Tamam. O alan ne oldu? Oğlum bir şeyler oluyor burada ha, yemin ederim. Allah'tan bir video çekeceğiz dedik. Lan İnek Bey ne yapıyorsunuz? İnek Bey kafanızı çekin, tövbe tövbe. İnşallah tahta yeter yani. Yeter. Bence yeter. Allah belamı versin, sinirlendim ha. Yağmur yağıyor, bir şey oluyor. Ev aramaya çıkarken de yağmur yağdı arkadaşlar. Oo tamam tamam. Çok güzel oldu. Bence değil mi? Bu arada ev güzel oldu.
Böyle evimizi yapalım. Amca. Böyle güzel oldu evimiz arkadaşlar. Şimdi crafting table'ı alalım. Ben mi kattım bunu şimdi? Tamam. Sandık da yapalım arkadaşlar. Sandık yapacak malzeme yok. Of ya. Dışarı mı çıkacağım şimdi? Ya yaratık varsa? Bir dakika, şuradan yağmuru keselim arkadaşlar. Gitsin yağmur. Açık hava yapalım. Oh tamam, gitti. Aa, balta kırıldı. Ondan iki tane yaptım arkadaşlar işte. Hemen kırılıyor. Yani şimdi bunu daha çok kullansaydım yani baltamız yoktu. Bir tane yapsaydım malzeme balta yapamazdım. İyi ki bir tane daha yapmışım. Orada 5 tane yeter herhalde, evet. Çünkü her birinden fazla çıktığı için. Tamam ya, yeter 22 tane. Bir tane sandık yapacağız zaten. Bir tane yapalım ya. Eğer yetmezse bir tane daha yaparız. Bu arada sandığımı böyle yere katmak istiyorum. Şöyle. Arkadaşlar evden geldikçe videoları biraz daha uzun yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hani böyle daha eğlenceli olsun diye. Ama birazdan bölümü bitireceğim arkadaşlar. İkinci bölümü de yarın atacağım arkadaşlar. İkinci bölüm, eğer bu video daha çok like gelirse ikinci bölümü biraz daha belki bugün atarım arkadaşlar ikinci bölümü. Orada arı kovanı kırayım mı? Ana arı kovandan şey çıkmadı lan. Evet, bu kadar. Bu arada buraya pencere gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle.
Camımız yok. Ben cam olmadığında böyle arkadaşlar böyle delikler açıyorum ki pencere gibi olsun. Evimiz bence güzel oldu. Bakın şu üstleri de kapatalım. Gece oldu. Eve gidiyoruz. Gece oldu şu an. Yaratıklar çıkmaya başladı. Arkadaşlar bu bölümü de burada bitiriyorum. Öbür bölümü daha hızlı atmam için lütfen kanalıma abone olun ve bana yani videoya like atın. Ben video değilim, bana değil videoya atın. Ne olur abone olursanız sevinirim. Hadi bu bölüm de burada bitti arkadaşlar. Burada introm güzel mi diye aşağıda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yeni yaptım intromu. Bay bay.